Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Bugün cuma. Özellikle hepinize hayırlı cumalar diliyorum. 18.11.2022 arkadaşlar. Dün güzel karagöz aldık arkadaşlar. Karagözleri aldığım iğne bu. Bu Remixon'a özel bir iğnesi. Arkası tırtırlıdır. Bilginiz olsun. Ve pas yapmaz. Evet arkadaşlar. Kendim özellikle kullandığım bir iğne. Kim hangi markayı kullanırsa hiç umurumda değil arkadaşlar. Ben kullandığımı ve test ettiğimi, yıllarca kullandığım iğneden vazgeçmem. Evet, şu an kendime akşama hazırlık yapıyorum. Evet, akşam Allah nasip ederse bu gece yine karagöz avına çıkacağım arkadaşlar. Bugün güzel bir lodos var. Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, böyle. Bakın. 2-0 yine. Bunu bakın bir de böyle çekiyorum. Misine atmıştık. Karbon falan yok. Karbon çat diye kopar arkadaşlar. Yok, flora karbonmuş. Çat diye kopar, başka bir işe yaramaz. Evet, alt köstek. 50 santim. Kurşun üstü arkadaşlar. Düğüm attığımız yeri ıslatıyoruz. Bakın 55-60 santim. Evet. Bir tane de üstte köstek yapacağız arkadaşlar. Misine atmıştık. Karagöz, levrek, minakop. Karbon olmaz. En az 50. Ben kendim 60'lık beden kullanıyorum. Köstekler 60'lık arkadaşlar. Beden de şaka gibi gelecek size. Aynı 60 veya 70.
Evet, bakın böyle çekiyorum arkadaşlar. Sonra öyle normal bir düğüm atıp yarı yolda kalmayalım. Tekrar bakın, tekrar çekiyorum. Evet. Bu üstteki köstek de bakın arkadaşlar 25 santim uzunluğu. Evet. Düğüm yerimizi ıslatalım arkadaşlar. Hemen bir dakika müsaadenizi alayım. Evet. 25 santim. 55 veya 60. Kesinlikle olacak arkadaşlar. İğneler böyle. 2-0. Arkası tırtırlıdır. 10 kiloymuş, 15 kiloymuş hiç takmaz arkadaşlar. Bakın. Böyle. Evet. Dün balıktayım. Bugün istirahat ediyorum. Allah nasip ederse akşam Allah ömür verirse yine balıktayız. Bedenimizi arkadaşlar düğüm attığımız yerleri kesinlikle ıslatacağız. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi Can gel. Gel abicim, tut babana. Evet arkadaşlar. Oğlum da bana yardım ediyor. 1 2. Bu yeterli arkadaşlar. Tekrar ıslattık. Alttan üstten yok. Ben sadece böyle arkadaşlar. 1 ve 2. Can git babacığım azıcık. Git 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 git. Uzunluk 1.30 olacak arkadaşlar.
Evet, şuraya bir tane fırdındı bağlayalım. Bu kurşun yeri arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu özellikle levrek, karagöz, minakopta kullanıyorum. Ve bütün müşterilerime de çoğu takımlarımız böyledir. Tabi kesinlikle ıslatacaksın arkadaşlar. Dünyanın en kaliteli misinesini kullan ama ıslatmadan takım yapma. Can tut. Tut aşkım. Evet, benim oğlum. Geç, git azıcık. Şimdi arkadaşlar yine bir, iki. Bakın. Bu kurşun üstü. Yani hırsızlı takım dedikleri biz böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Yine ıslattık. Bir. İki. Ben alttan düğüm atmıyorum arkadaşlar. Yıllardır hep böyle 10 kiloluk, 5 kiloluk, 3 kiloluk levrekler. Bu kurşun yeri arkadaşlar. Arasında 12 santim olacak. Bu yere yatıyor. Attığın zaman denizin içinde kurşun. Alttaki köstek 55 veya 60 santim. Aralarındaki uzunluk 90 santim arkadaşlar. Evet. Böyle şu şekilde. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bugünlük de bu kadar. Bu akşam Allah nasip ederse Karagöz avındayım. Hepinize hayırlı cumalar olsun.